Pantolon cebine bir diş sarımsak koyun. Her gün yanınızda taşıyın ve hayatınızın kökten değişmesini izleyin. Eğer hiçbir şey beklendiği gibi gitmiyorsa, etrafınızda birçok negatif enerji olması mümkündür. Bu teknik güçlüdür ve harika sonuçlarla hayatınızın kilidini açacaktır. Her gün cebinizde bir parça sarımsak bulundurun. Sarımsak, etrafınızdaki tüm negatif enerjileri emecek, evinize pozitif bir enerji getirecek ve hayatınızdaki olumsuz ve zararlı her şeyi uzaklaştırırken daha fazla şans çekecektir. Sarımsak, sağlık için bir müttefik olmanın yanı sıra refahı da çeker ve mükemmel pozitif enerjilere sahiptir. Nazar da dahil olmak üzere günlük hayatımızda kendimizi nasıl koruyacağımızı ve etrafımızdaki olumsuzluklardan nasıl kurtulacağınızı kesinlikle öğrenebilirsiniz. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Önce sarımsağı soyun, istediğiniz kadar diş sayabilirsiniz. Sonra bu sarımsak dişini cebinizde taşımalısınız. Streç filmle sarın. Sarımsak kıyafet cebinizde olmalı, arabanızda veya çantanızda değil, giydiğiniz kıyafetlerde bulunmalı. Bu sayede tüm negatif enerjileri ortadan kaldırır, nazarın size ulaşmasını engelleyecek, ayrıca daha fazla başarı getirecek ve kendinizi daha rahat hissedeceksiniz. Sevdiklerinize göndermeyi, beğenmeyi ve devamı için devam yazmayı unutmayın.